Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı oldukça kolay, güzel, basit bir örgü modeli anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları 9 ve 9'un katları artı 3 ilmeğimiz olacak. 3 numarada şiş kullanacağım. İpim Hello Sweet Baby 100 gram 220 metre uzunluğundaki iplerimizden. Kod numarasını da göstereyim. Beyaz rengimiz zaten arkadaşlar. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Eğer ipinizi şişinizi ayarladıysanız modelimizi örmeye geçelim. Evet arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar bir arttırma yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Bir ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. İki modelden göstereceğim arkadaşlar. İki modelimizi uygulayacağız. Örgümüzün ters yüzündeyim. 8 sıradan oluşuyor örgümüz. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 ve artırma yaptığım ilmeğimi de düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada arttırma yaptığımız ve ortadaki ilmeğimiz var. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Arttırma yaptığımı ve diğer ilmeğimi düz olarak ördüm. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 tane ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. Burada arttırma yaptığım ve Diğer ilmeğimi de düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada 1, 2 ilmeğim düz. Ters olarak örmüştük. Burayı haroşa yapacağız arkadaşlar. Bir arttırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada arttırma yapmadan önceki 2 ilmeğimi de düz olarak ördüm. Burayı ön yüzde de ters yüzde de düz olarak öreceğiz. Haroşa olacak arkadaşlar buralar. Evet, burada yine 3 tane ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. 1, 2, 3 ilmeğim düz. Tekrar arttırma yapıyorum. 8 tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, 8 tane ilmeğimi de düz olarak ördüm. 2, 4, 6, 8. Arttırmamı yapıyorum. 1, 2 ilmeğim düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün 4. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeklerimi tekrar 1, 2 ve arttırma yaptığım ilmeğimi 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Ters olan ilmeklerimi 8 tane ters olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, 8 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada arttırma yaptığım ilmeğim düz. 1, 2, 3, kenarda arttırma yaptığım 4 ve 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma alıyorum. 8 tane ilmeğimi 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 ilmeğimi de ters olarak ördüm. Artırma yaptım. 1, 2, 3 ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. 5. sırasındayım örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeklerimi 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimden hariç. Arttırmamı yapıyorum. 8 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum.
1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırma yapıyorum. Tekrar 8 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum. Buradaki ters ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 2, 3 ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. 6. sırasındayım örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeklerimi, ters olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 ve arttırma yaptığım ilmeğimle 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda, 8 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki ilmeklerimi, ters olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda, 8 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, burada arttırma yaptım ve diğer ters olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Evet arkadaşlar, 7. sıramızdayız. Modelimizin kurulumunu yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki 5 tane, 4 tane ilmeğimizi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yapmıyorum burada. Burada düz olarak ördüğümüz 8 tane ilmeğimiz 3, 6, 7, 8. 8 tane ilmeğimizin 4'ünü bir tarafa, şöyle 4 ilmeğini birlikte kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar buradaki 4 ilmeğimizin de yönlerini çeviriyorum. Eğer sizin ilmeklerinizin yönü bu tarafa ise arkadaşlar çevirmenize gerek yok. Evet, 4 ilmeğimin soldan girerek sağa doğru Soldan girerek sağa doğru keseceğiz arkadaşlar. Evet. 4 ilmeğimizi soldan sağa doğru kestik. Arttırma yapmıyoruz. Burada ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğimi düz olarak ördüm burada. Tekrar buradaki 8 ilmeğimizden 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimizi önce düz olarak kesiyorum. 4 ilmeğimi kestim. Buradaki 4 ilmeğimin yönlerini çeviriyorum. Evet, 4 ilmeğimin yönünü çevirdim. Soldan sağa doğru, evet, soldan sağa doğru şöyle yapalım arkadaşlar. Soldan sağa doğru kesiyorum. Buradaki arttırma yaptığım ilmeğim ve diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Örgümün son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, bir modelimizin kurulumunu yapmış olduk. Evet, ikinci modelimizin de kurulumunu göstereyim. Evet, iki modelden yaptık arkadaşlar.
Evet, ikinci modelimizin de başlangıcını yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Altta yaptığımızın aynısını yapacağız arkadaşlar. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum. 8 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sayalım. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırma yaptım. 2, 4, 6, 8 ilmeğimizi düz olarak ördük. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar arttırmamı yapıyorum. 8 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Evet. 4, 5, 6, 7 ve 8 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırma yapıyorum. İlmeğimi düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzünü de göstereyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki arttırma ve ters olan ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Burası haroşa olacak arkadaşlar. Yine aynı modelimiz devam edecek. İpim kendi tarafımda ve 8 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, 8 tane ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Burada hem arttırma ve ters olan ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda, 8 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet. Bir ilmeğim düz ve 2 ilmeğim düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimizin başlangıcında yapmış olduk. 2 sıra ördük. Modelimiz çok güzel, çok da kolay. Çabuk ilerleyen güzel bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Bu rengime de çok yakıştı. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Modelimiz çok güzel, çok da kolay bir model. Ters yüzü de farklı bir model. Evet, bu örgümüzle ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde olsun arkadaşlar, şöyle çok güzel durur.
Bebek yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, ince alize yünümüzle, çeyizlik yeleklerinde, şallarda kullanabileceğimiz güzel, kolay, çabuk ilerleyen hoş bir model anlatımı yaptım sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.